Merhaba arkadaşlar. Büyükhanlı Oyunda kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Nebulos diye bir oyun oynayacağız. Ve bugün tekim. Tekim. Evet, Mayhem mod. Hem de e, futbol. Böyle oynuyorum. Karakter seçelim. Karakterimiz bu olsun arkadaşlar. Evet. Ana dur. Ben hemen bunu alırım. Doni çok de. Ee, neyse. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Neymiş adamın ismi? Hı. Ateş basıncı. Doni çok de. Evet. Allah Allah. Doni çok de. Ateş basıncı. Evet arkadaşlar, özel Minecraft videoları da çekeceğim. Bunu da söyleyeyim derken adam öldü. Ateş basıncı. Doni çok de. Evet. Hu hu hu. Allah seni kahretsin ya. Arkadaşlar öldük. Evet arkadaşlar. Aldık. Alamadım. Arkadaşlar, sevdiğiniz oyun varsa onu da belirtmeyi unutmayın. İstediğiniz bir oyun varsa belirtmeyi unutmayın. Benim için önemli yani, sıkıldığınız videoları çekmek istemiyorum. Aha top bizde. Hadi. Lan git. Evet arkadaşlar, adam yendi. Başka bir kit seçelim. Uf uf uf. Ne olsun? Topa top olsun. Gol yedik. Adamlar beş sıfır yaptı. Liptoni çoktu. Ateş basıncı. Liptoni çoktu. Adam bunu atarım valla. Evet, top bizde. Gidiyor. Messi, Allah seni kahretsin adam. Tony çoktu. Ateş basıncı. Tony çoktu. Şunu al. Uhu.
Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Adam geliyor. Adam geliyor. Adam geliyor. Adam geliyor. Adam geliyor. Allah! Işınladığı yere bak. Tamam, şuraya girelim. Klana katıl diyor. Katıl! Katıl! Lanet şey seni. Yenile bakayım. Tamam bakayım. Tutup olmaz. Biz gençlik. Uhu. Ateş basınca. Bomba bomba bomba. Ne haber ne haber ne haber ne haber. Ne oldu, bombayı yedi. Gel gel. Ya zehir atmıştım tam da. Liptoni çok de. Liptoni çok de. Ateş basınca. Liptoni çok de. Oh deme, oh de. Liptoni çok de. Gel gel adam gel, bak ben nasıl ışınlanıyorum. <gasps> Abi adam sıfır, adam sekiz oldu. Takım sekiz oldu. Gel gel gel. Ya ben bu golü atacağım. Ah, ah, ah. Yes be. Ay ne oldu? Hayırdır, siz kime havalanıyorsunuz? Gel buraya. Gel buraya. Gel. Çocuk. Çocuk. Liptoni çok de. Ateş basıncı. Evet arkadaşlar, Minecraft'ta Timur'la e, kanalda Timur arkadaşımla Batman iki bin altı kanalına Timur'la video çekmeyi düşünüyoruz. Yarın ve yarın tetikte olun arkadaşlar. Minecraft olabilir. Gel gel. Gel. Liptoni çok de. Topu attım. Topu attım. Yeah. Adam attım. Hayır. Yes. Get. Öldür beni. İstemiyorum. Yaşamak istemiyorum.
Abi adam. Anam. Anam top. Top dibimde. Top dibimde. Hayır. Koru beni.
Ata kapat.
Koru beni. Koru beni. Allah senin belanı versin adam gibi. Aynı takımda kocaman daha beni korumuyor. Pislik. Pislik adam.
Atma atma atma.
Galiba benim takımımda değildi.
Aa.
Yok yok, öbür takımdaydı. Bu neymiş? E o.
Bak üst üste
Ben neredeyim?
şey yapıyor.
Ya ya.
Ama yine de kazan.
Allah cezanı versin örümcek. Ya örümcek yedirtti bana Uğur böceği. Uhu. Uhu. Na na na. Na na na. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun da sonuna geldik. Görüşmek üzere. İyi oyunlar, iyi seyirler arkadaşlar.